Toparlamamız lazım. Beyaz Şu anda oldukça yoğun bölge.
Bulunduralım.
İşte şöyle gösterelim. Vatandaşlarımızın yoğun olduğu bir
Mesafemize biraz daha dikkat edebilir miyiz lütfen? Sosyal mesafemizi ayarlayalım lütfen. Maskelerimizi ağız ve burnumuzu kapatalım.
Siz de geriye geçin. Siz de
Biraz daha sosyal mesafemizi ayarlayalım lütfen.
Teşekkür ederiz.
Atlı birlikler sahil güzergahında ve maske denetimleri an itibariyle devam ediyor. Uyarılar son derece önemli. Maskeler takılacak, sosyal mesafeye dikkat edilecek. Ve son derece
Pardon.
Türkiye genelinde birçok noktada devam ediyor. Burası Bostancı sahili elbette e, özellikle gemilerden
Bisikletliye sorumlu mu?
Son çekim var.
Şöyle çok kısa bir bilgilendirme de yapalım. Belki.
Şimşek McQueen mi?
Evet.
Oo çok güzel, çok havalı. Çok güzel maske.
Merhabalar, iyi günler dileriz.
İyi günler, merhaba.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz Sayın Emniyet Müdürlüğü'nden talimatlarıyla.
Hoş geldiniz.
Kendisinin e, maskesi takıldı.
Bildiğiniz gibi koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Bugün de hep beraber Bostancı sahildeyiz. Atlı polislerimiz de burada. Toplum Destek Polislik Şube Müdürü olarak da buradayız. Teşekkür ederiz. Maskenizi takmışsınız. Ee, üç kuralı hiçbir zaman unutmuyoruz. Maske, mesafe, temizlik. Maskenizi ağız ve burnunuzu uygun şekilde kapatsın lütfen. Sosyal mesafeye her alanda dikkat etmeye özen gösterin. El temizliğimiz çok önemli. Ellerimizi mutlaka bol su ve sabunla yıkamamız gerekiyor.
Evet şu anda uyarılar yapıldı.
Teşekkür ederim.
Efendim denetimleri nasıl buluyorsunuz?
Çok sağ olun. Yani yaptığınız bu çalışmalar için teşekkür ediyoruz. Herkesi bir bilinçlendirmesi çok, çok önemli bu Türkiye'de.
Hı hı. Hı.
E, takmayan insanlar var. E, onları da biz de uyarıyoruz oldukça.
Peki işte örnek bir görüntü kaç yaşında?
İki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında maskesini takmış, ağzını burnunu kapatmış.
Şöyle yapalım.
Aslında örnek bir görüntü maalesef sık sık maske takmayan vatandaşlarımızın görüntüsünü görünce bu görüntü birçok şeyi anlatıyor desin.
Geldik. Maskelerimizi takıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz değil mi? Çok güzel, aferin. Temas etmiyoruz her yere.
Aynısını bir daha alalım ya. Uğur bir baksana be.
Maskelerimizi Abi. Maskelerimizi takıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz değil mi? Evet, aferin size, bravo. Var maskelerimizi takıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz değil mi? Sürekli hastalanmamak için aferin size. Teşekkür ediyoruz. Temas etmiyoruz insanlarla değil mi? Evet, aferin size. Hadi bakalım, iyi günler.
Bunlara da riayet edersek seviniriz. İyi günler, sağlıklı günler.
Arkadaşlar bizi gördüğünüzde de sürekli olsun. Sürekli. Peçeteyle değil.
Hazır. Tamam. Yavaş yavaş yürü abi sen. Merhabalar Mustafa Yıldız. Odak noktamız tabii ki dediğimiz gibi denetlenirken vatandaşların kullandığı toplu taşıma
Evet merhaba.
Merhabalar.
Arkadaşlar biz isterdik ki bizi görmeden o maske ağzınızda olsun ama maalesef virüs sadece biz olduğumuz zaman meydana çıkmıyor.
Hadi çocuklara bak.
Hanımefendi ne olursa olsun o maske mutlaka ağzınıza olsun. Her zamankinden daha çok dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Size broşür verelim. Bunları okursanız buyurun.
Teşekkür ederim. Dönsel abla. Tamamdır.
Maskeniz lütfen her zaman ağzınızda olsun. Bir de mesafeye uyalım. Dikkat edelim. Hijyene dikkat edelim.
Tamam, teşekkür
Teşekkür
Lütfen maskemizi takabilir miyiz? Malum koronavirüs vakaları arttı ve bu yüzden e, maske, mesafe ve temizliğimize çok önem göstermemiz gerekiyor. Size bu broşürü de vereyim.
Teşekkürler.
E, mücadelemiz tedbirle ancak e, son bulacak. O yüzden lütfen tedbirlere uyalım.
Tamam teşekkürler.
Ediyor sahilde de. Tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel, biz kendimiz bireysel olarak tedbirlerimizi alıyoruz zaten. Önemli olan da kişilerin tekil olarak önce önemsemesi. Umarım kısa bir zamanda bu sıkıntılardan kurtuluruz.
E, tedbirler güzel. Tabii insanlar da daha iyi uyarsa çok sevineceğiz. Hepimiz aynı şekilde. Elimizde e, imkanlarımız olduğunca tedbirlerimizi kendimiz alıyoruz bireysel olarak. Ama tabii herkesin almasını istiyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Sayın İl Emniyet Müdürümüzün emre talimatlarıyla İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Toplum Destek Polislik Şube Müdürlüğü'nden geliyoruz. Atlı polislerimiz de bugün bizimle birlikteler. Bostancı sahilde hem denetim yapıyoruz hem de sizlerle sohbet ediyoruz. Evet. Ee, teşekkür ederiz. Maskelerinizi takmışsınız. Bildiğiniz gibi koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Ee, Maske, mesafe, temizlik. Bu üç kuralı hiçbir zaman unutmuyoruz lütfen. Maskeleriniz takılı. Çok teşekkür ederiz tekrar. Sosyal mesafeyi de her, her ortamda dikkat etmeye çalışalım. Sosyal mesa- mesafemizi ayarlayalım. Ee, temizlik konusu da çok önemli. Ellerimizi
Bay bay. Hadi görüşmek üzere.
Ata bakalım mı yakından?
Uğur bir baksana şu. Uğur.
Merhaba, dokun anne. Merhaba. Çok tatlılar gördün mü?
Nasıl değerlendiriyorsunuz atlı polis birliklerini gördüğünüz sahilde?
Evet, çok hoşumuza gitti. Çocukların da hoşuna gidiyor.
Bak denetimdeler onlar da.
Ee, hoşumuza gitti, gururlandık.
Çocukların da ilgi odağı oldu atlı
Çocukların da ilgi odağı oldu. Evet, aynen öyle.
Sever mi atları?
Ee, ilk kez gördü, sevdi. Beyazımı seveceğim. Gördüğünüz gibi.
Gidelim o zaman sevebilir mi?
Tabii ki. Çok ayaklarına yaklaşmadan yalnız arka taraftan değil. Şurada aynen. Çok fazla şey yapmadan. Ben tutuyorum. Şuradan sevebilirim.